Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda rambutan meyvesinin faydalarından bahsedeceğiz. Bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Rambutan meyvesi nedir? on inanılmaz faydası. Sadece Antalya'da yetişen gizli vitamin kaynağı. Rambutan meyvesi. Rambutan meyvesi, tropikal meyveler arasında hem görünümüyle hem de eşsiz faydalarıyla dikkat çeker. Tropikal iklimin size sunduğu leziz ve yararlı meyveler, sağlığınız için tüketilmesi gereken besinlerden biridir. Kendine has aromaya sahip bu meyveler arasında, sizin için rambutan meyvesini seçtik ve en çok merak edilen özelliklerini tek tek bu videoda açıkladık. Gebelik döneminde kendini ve bebeğini sağlıklı beslemek isteyenler, kansızlık ile mücadele edenler, sık sık hasta olmaktan sıkılanlar artık rambutan meyvesi ile tanışabilir. İşte, rambutan meyvesinin faydaları ve bilinmeyen özellikleri. Rambutan meyvesi nedir? Rambutan meyvesi, deniz kestanesine benzeyen bir görünüme sahiptir. Tropik meyvelerden biri olan rambutan meyvesi, kabuğunun altında sert ve kendine has aromalı bir parça saklar. Rambutan ağacı salkım halinde büyüyen bir yapıdadır. Meyvenin dışındaki kabuklar pembe, sarı ve kırmızı tonlarında geçişler oluşturur. Saçaklı bir kabuğu olan bu meyve, tatlı ekşi bir tat bırakır. Ekonomik değeri yüksek olan rambutan meyvesini pazar tezgahlarında görmek son yıllarda biraz zordur. Çünkü bu meyve ülkemizde kısıtlı şekilde yetişmektedir ve genellikle tropikal ülkelerden temin edilir. Genellikle Tayland, Vietnam ve Malezya'da yetişen rambutan meyvesi, son yıllarda Türkiye'de adını sıkça duyuran bir meyve olmuştur. Rambutan faydaları. Bakın nelere iyi geliyor. bir. Düşük kalorili bol lifli diyetler. Rambutan meyvesinde diyet lifleri bulunuyor. Bu lifler sayesinde ise ideal kilonuza ulaşmanız daha da kolay bir süreç alıyor. Yapılan araştırmalar, rambutan meyvesinin düşük kalorili olduğunu ve metabolizmayı hızlandırdığını ifade eden yöndedir. Kolayca zayıflamak için rambutan tüketebilirsiniz. iki. Diyabetin etkilerini azaltır. Diyabet hastaları şeker tüketiminde sınırlama yaşarlar. Şeker oranı yüksek meyveleri de dikkatli şekilde tüketirler. Rambutan şeker oranı düşük, diyabetin etkilerini azaltan bir meyvedir. Şeker hastalarının rahatlıkla tüketebileceği bir besindir. üç. Kalp sağlığını korur. Kalp ve damar hastalıklarını koruyan besinler arasında bulunan rambutan meyvesi, antioksidan bir meyve olduğu için damarların tıkanmasını önlemektedir. Kan akışını hızlandıran bu meyve sayesinde, damar tıkanıklığı ve buna bağlı hastalıkların yaşanma riski düşer.
dört. Gebelik sürecini destekler. Gebelik döneminde annenin meyve bakımından iyi beslenmesi gerekir. Rambutan meyvesi de C vitamini açısından zengindir ve anneyi enfeksiyona karşı korur. Bebeğin anne karnındaki gelişimine destek olan rambutan meyvesi, sinir hücrelerinin korunmasında da rol alır. beş. Kanser hücrelerinin oluşumunu önler. Antioksidan meyvelerden biri olan rambutan meyvesi, serbest radikallerle savaşma rolüne sahiptir. Vücuda zarar vermeye çalışan serbest radikaller, rambutan meyvesi sayesinde temizlenir. Bu sayede kanserli hücrelerden uzak kalabilirsiniz. altı. Kas ve kemikleri güçlendirir. Fosfor mineralini içeren rambutan meyvesi, kas ve kemik gelişimini korur. Gelişme çağındaki çocukların daha sağlıklı iskelet yapısına sahip olması için rambutan tüketmesi önerilir. Kemik erimesi gibi sorunları önlemek adına, düzenli aralıklarla rambutan tüketip vücudunuzu güçlendirebilirsiniz. yedi. Bağırsakları çalıştırır. Rambutan faydaları arasında bağırsak florasını koruma görevi bulunur. İshal ve kabızlık gibi bağırsak sendromlarını çözüme kavuşturan bu meyve, metabolizmayı alt üst eden etkenleri ortadan kaldırır. Sağlıklı bağırsak sistemi oluşturan rambutan meyvesi, daha hızlı bir metabolizma meydana getirir. sekiz. Vücuda enerji verir. Rambutan meyvesi vitamin ve mineral bakımından zengindir. Vücudun ihtiyaç duyduğu enerjiyi karşılar. Vücut ısısını kontrol etme, kan dolaşımını hızlandırma gibi görevlere de sahiptir. dokuz. Cildi besler. Cildiniz son zamanlarda kurumaya başladıysa ve çatlaklar oluştuysa, rambutan meyvesiyle tanışma zamanınız çoktan geldi diyebiliriz. Rambutan meyvesi, cildin nem dengesini korur ve antioksidan maddeler sayesinde ölü hücreleri temizler. on. Saçlarda kuruluk ve kepeklenmeyi önler. Saçlarda kuruluk ve kepeklenme problemi, tropik esintili rambutan meyvesi sayesinde giderilmektedir. Rambutan meyvesi özlü şampuanlar ve saç kremleri ihtiyacınızı karşılayacaktır. Ayrıca bu meyveyi tüketerek de saç sağlığını koruyabilirsiniz. Rambutan tohumu nasıl ekilir, Türkiye'de nerede yetişir? Rambutan meyvesi, ülkemizde Antalya'da özel alanlarda yetiştirilir. Nemli ve tropikal iklimlerde yetişme koşulu olan bu özel meyve, özenli bir bakım ister. dokuz ila yirmi metre boyunda uzayan rambutan ağaçları, salkım şeklinde büyüyen ve bu salkımlarda meyvesini veren bir yapıdadır.
Rambutan tohumu yağmurların başladığı vakitlerde ekilir ve bahar aylarında çimlenmesi gerçekleşir. Ağustos ayında olgunlaşmaya başlayan meyveler, sonbahar başında toplanır. Yaklaşık üç ay içinde meyveler olgunlaşma evresini tamamlar. Rambutan tohumunun çimlenmesi ve büyümesi için nem şarttır. Don ve kuraklığa gelemeyen narin bir yapısı vardır. Rambutan meyvesi nasıl yenir? Rambutan meyvesinin dışında biraz kalın kabuklar vardır. Öncelikle bu kabukların bıçak yardımıyla alınması gerekir. Bıçakla kesilen ve iç kısımdan ayrılan kabuklar tüketilmeye uygun değildir. Kabukların içindeki beyaz üzüm ve elma kıvamındaki bölümü tüketilir. Beyaz kısmının içinde bulunan büyük çekirdeği de aldıktan sonra dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Rambutan meyvesini dilimleyerek ya da püre haline getirerek tüketebilirsiniz. Çok büyük restoranlarda rambutan meyvesi ile pasta ve tatlı süslemeleri yapılmaktadır. Dilerseniz rambutan dilimlerini suda kaynatıp meyve suyu olarak da değerlendirebilirsiniz. Bazı ülkelerde rambutan meyvesi ile dondurma ve smoothie hazırlanmaktadır. Burada verilen bilgiler uzman bilgiler değildir. Bir uzmana danışmadan tüketmeyiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.